Sayın Profesör Doktor İlyas Metoikidis, Yunanistan milletvekilimizin tebliğini Serkan Bey sizlere arz edecekler. Buyurun Serkan Bey.
The Syriza party that took the office through Professor Dr. Haydar Baş social state projects need to realize political reforms that are able to trade with national currency as part of the national economy model in order to put the promised social state project into the practice. The earned success can be maintained through specific monetary policies from the national economy model, such as increasing the people's purchasing power, abolishing the high cost obstacles regarding production, and improving injustice income distribution through these social state projects. For Greece prosperity, it is necessary to consult owner national economy model whenever needed. The Greek government has to implement Professor Dr. Haydar Baş national state project step by step in order to save people poverty, misery, and debt. For this, we have to turn to our national currency and to produce cost-free money from domestic labor to production. And the formula which is existing in national economy model and its owner by Professor Dr. Haydar Baş. We can achieve this, we must and we have to. Besides, we can be an example for European Union countries and whole world. Thank you very much.
Türkçesini Ruhi Bey arz edecekler efendim.
Yunanistan Milletvekili İlyas Metoikidis'in kongremize gönderdiği tebliğin tercümesini sunuyorum. Profesör Doktor Haydar Baş'ın sosyal devlet projelerini vaat ederek iktidar olan Syriza Partisi, vaat ettikleri sosyal devlet projelerini yerine getirebilmek için milli ekonomi modelinden ifade edilen milli paralarla ticaret yapabilecek siyasi reformları gerçekleştirmelidir. Yunanistan'daki kazanılan başarının devamı için milli ekonomi modelinin başta para politikaları olmak üzere halkın tüketim kabiliyetinin artırılması, üretimin önündeki maliyetli para engelinin tamamen ortadan kaldırılması ve sosyal devlet projeleriyle de gelir dağılımındaki adaletsizliğin düzeltilmesi mümkündür. Yunanistan halkının refahı için tezin sahibinden gerektiğinde yardım alarak bunu gerçekleştirebiliriz.
Yunanistan halkını yoksulluktan, fakirlikten ve borçtan kurtarmak için Profesör Doktor Haydar Baş'ın sosyal devlet projelerini adım adım hayata geçirmelidir. Bunun için de milli paramıza dönmeliyiz ve yerli emek ve üretimimiz karşılığında maliyetsiz paramızı üretmeliyiz. Bunun da formülü milli ekonomi modelinde var ve Profesör Doktor Haydar Baş da aramızda. Biz bunu başarabiliriz, başarmalıyız. Biz bu şekilde Avrupa Birliği ülkeleri için de örnek olabiliriz. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Profesör Doktor İlyas Metoikidis'e bu bildirilerinden dolayı teşekkürlerimizi arz ediyoruz.